Fındık kokarcası ülkemize gireli beş altı yıl oldu ama kokarcayı biz biliyoruz ki girdiği ülkelerde gittikçe yükselerek bir pik noktası yapıp ondan sonra azalmaya başlıyor. Şu anda pik noktasına yaklaştık. Fındık kokarcasını şu an çok fazla görmemizin sebebi bu. Bu zamanla azalacaktır. Yani kokarcayı ülkemizden yok etme şansımız yok. Şu anda yapılan birçok doğru şeye rağmen. Nedeni şu, e, bu böcek girdiği ülkelerde hızlıca çoğalıyor ve çok güçlü bir böcek olduğu için, üreme gücü de çok yüksek olduğu için, kendine yönelik bazı özel davranışlar olduğu için bunu bir girdiği ülkeden söküp atmak çok zor. Ama biz bu böcekten kurtulamayız, ürünümüzü koruyabiliriz. Doğru mücadele, doğru zamanda, doğru işleri yaparak ürünümüzü koruyabiliriz. Zamanla zaten bu böcek gittikçe azalacaktır. Çünkü girdiği ülkede bu böcekler doğal düşmanı yoktur. Onu kontrol eden herhangi bir şey yok. Dolayısıyla bir, bir böcek bir ülkeye girdiği zaman ilk başlarda serbest ama sonradan onun da doğal düşmanı gelerek bunu kontrol altına alıyor. Şu anda biz bu doğal düşmanı işini hızlandırmak için samuray arısı dediğimiz bir arıyı üretip salıyoruz. Bu arı çoğaldıkça bu böcek de gittikçe azalacaktır ve kontrolü daha kolay olacaktır. Şu anda kışa yaklaştığımız için kış mücadelesinde birçok yöntem uygulanıyor ama şu, biz bu böceği tanıyalı yedi yıl oldu ama Amerika bu otuz otuz beş yıldır bu böcekle uğraşıyor. Peki o ne yapıyor? Yani onu görelim çünkü biz bir şeyi yeniden keşfetmeye gerek yok. Amerikalılar şu anda bu böceğin kışlara girmesini engelliyor. Çünkü bu böcek soğuğa pek dayanıklı böcek değil. Dışarıda kalan bütün böcekler kışın ölüyor. Yüzde, bir sürü çalışma var bu konuda. Yüzde doksanla yüz arasında dışarıda kalan kışın böceklerin çoğu ölüyor. Dolayısıyla biz bu böcekleri e, barınaklara, evlere sokmamamız gerekiyor. Onun için de çeşitli önlemler almamız gerekiyor. Barınaklarda bu böceğin giriş yerlerini kapatacağız. Bunun değişik yöntemleri var. Sineklikten tutun da açıklıkları işte e, silikon, işte böyle bazı köpüklerle kapatarak böceği dışarı bırakıyoruz. Başka bir şey de eve giren böcekleri ilaçlama. Amerika'da pek bu ilaçlama tavsiye edilmiyor. Şu anda bunu da biz bu yanlış bilinen doğruları biraz düzeltmeye, yanlışları, doğru bilinen yanlışları düzeltmeye çalışıyoruz. Kış ilaçlamasını pek önermiyoruz. Çünkü birçok literatürde, bizim de yaptığımız çalışmalarda kışlaklara giren böceklerin yüzde elli ile sekseni, seksen beşi ölüyor. Dolayısıyla ölecek bir böceği öldürmenin bir anlamı yok. Bizim esas hedefimiz kışlaklardan çıkacak böcekler olması lazım. Çünkü onlar canlı kalıyor. Bir sonraki sezonda bize zarar verecek veya bu böceğin üremesini devam ettirecek grup o grup.
Onun için biz bu Mart, Nisan o böceğin yani havanın sıcaklığı on beş on altı derece olduğu zaman uyanık olmamız gerekiyor ve o sırada çıkan böcekleri bir şekilde yok etmemiz gerekiyor. Şu anda kışlaklara giren böceklere yapacak fazla ancak engelleme yoluyla. Ama evlere giren böcekleri gördüğümüz zaman çeşitli elektrik süpürgesiyle ya da çeşitli süpürerek bunları alıp yok etmekte popülasyonu azaltacaktır. Eve giren böceklerin herhangi bir insana, bitkiye, hayvana ve evcil hayvanlara hiçbir zararı yok. Hatta eşyalara herhangi bir yerde ısırma, şu bu filan bir zararı yok. Dolayısıyla kışlaklardaki böcekler kendiliğinden öleceği için bir şey yapmaya gerek yok. Ancak çıkışları kontrol edeceğiz ve orada bu böcekleri öldürmeye çalışacağız.
Abi başlıyor mu ilaçlama? Evleri mi?
Şu anda senlik buraya buraya.